Kuracakmış.
Nasıl bir gelecek planlıyorsun acaba?
Biz Cemo ile evleneceğiz.
Feris, ben evlilik düşünecek durumda değilim. O belayı yok edeceğiz.
Bak buraya gelecekler ve hiçbir şey yapamadan geri dönecekler.
Geldiler.
Burası benim mahallem. Bir kere daha kana bulamalarına izin vermeyeceğim.
Dokunmayın kardeşlerime. Kevin'in nerede? Senin ona gücün.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İbrahim Öztekin ben. Evet arkadaşlar, sahipsizlerin yeni fragmanını sizinle paylaşıyoruz da bunlar ne yapıyor masa altında, sandalye altında, yerlerde ya? Bir tane kadın onları hepsini tehdit ediyor. Bak görüyorsunuz değil mi? Bir kadın hepsiyle baş edebiliyormuş <laughs> demek ki arkadaşlar. Evet, bugün kimler yeni bölümünü izledi peki arkadaşlar? İzleyenleri yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Ben İzlemedim açıkçası, izleyemedim. Çünkü Eşref Rüya'yı izliyordum. Onu izlediğim için yani yetişemiyorum ikisini bir anda, insan izlemiyor ya haliyle. İzleyenleri yorumlara bekliyorum. Peki sizden ricamız ama kanalımıza abone olup videomuzu beğenmenizi bu konuda insanlık namına sizden rica ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.